Merhaba arkadaşlar. Belçika Federal Hükümeti işsizlik maaşlarında önemli bir değişikliğe imza attı. Yeni karara göre işsizlik maaşı artık süresiz değil. Uzun süre işsiz kalan kişilerin maaşları aşama aşama kesilecek. Uygulama 4 adımda hayata geçilecek. Birinci aşama 1 Ocak 2026'da başlıyor. 20 yıldan fazla süredir işsiz olan yaklaşık 12 ila 25 bin kişi işsizlik maaşını kaybedecek. İkinci aşama ise 1 Mart 2026'da hayata geçecek. Bu kez 8 yıldan uzun süredir işsiz olan 42.500 kişi etkilenecek. Üçüncü aşama 1 Nisan'da devreye giriyor. 2 ila 8 yıl arasında işsizlik maaşı alan 45 bin kişi maaşını kaybedecek. Dördüncü ve son aşama 1 Temmuz'da yürürlüğe girecek. Bu gruba dair detaylar hala belirsiz. Ancak bazı kaynaklara göre 60 bin kişi maaşını kaybedecek. Toplamda 180 bin kişi kademeli olarak işsizlik maaşını kaybedecek. Ancak bazı istisnalar da var. Yarı zamanlı çalışanlar ve gelir garantili ödenek alanlar bu sınırlamadan etkilenmeyecek. Buna karşılık öğrencilik sonrası iş arayanlar bu kapsamda maaşlarını kaybedecek. Hükümet ÖSM'lere yani sosyal yardım merkezlerine ek bütçe sağlayacağını açıkladı. Ama belediyeler bu yükün çok ağır olacağından endişeli. Amaç insanları yardıma teşvik değil, işe yönlendirmek. Peki sizce bu yeni sistem adil mi? İş arayanları motive eder mi? Yoksa sosyal destek ağını zayıflatır mı? Ve en önemlisi, 20 yıldır işsizlik maaşı alan on binlerce insan hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Unutmayın, bu değişikliklerle birlikte yalnızca bir yıl içinde 200 bin kişi maaşını kaybedebilir. Bir sonraki önemli konuda görüşmek dileğiyle.